Herkese merhaba. Analı Kızlı Hayat kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlere videomda şöyle malzemelerim var, görüyorsunuz. Şunda bulaşık deterjanım var, sirkem var ve zeytinyağım var arkadaşlar. Şimdi ben bunlarla ne yapacağım? Hani geçenlerde bir video paylaşmıştım ya, camlarınızda su izi, parmak izi kalmasın diye. Tekrar arkadaşlar aynı karışımı yapıyorum ve bu karışımla ben camlarımı sildikten sonra arkadaşlar ben şunu fark ettim. Mutfağımın camını silmiştim. Mutfağımın camını sildikten sonra arkadaşlar herhangi bir, normalde hani yemek pişerken mutfağımızda böyle buharlaşma meydana gelir ya, camlarımız böyle buğulanır. O kesinlikle olmadı arkadaşlar. Şimdi sizlere tekrar onu göstereceğim arkadaşlar. Benim karışımım bitti. Şöyle bir şişeye hazırlamıştım ben. Karışımım bitti arkadaşlar. Şimdi tekrar hazırlayacağım. Bakın. Evet, şimdi ben şöyle sirkemi alıyorum. Şunu da alayım, şöyle koyayım. Arkadaşlar bir yemek kaşığı sirke dökeceğim ben. Daha sonra şöyle bulaşık deterjanım var. Bir tatlı kaşığı kadar şöyle göstereyim. Bulaşık deterjanımı döküyorum. Daha sonra zeytinyağımı alıyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar da zeytinyağı döküyorum. Bunları döktükten sonra arkadaşlar 2 su bardağı sıcak su döküyorum. Kaynar su da dökebilirsiniz. Evet. Karışımımı hazırladım. Şöyle ben kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar karışımım hazır. Şimdi ben cam silme işlemine geçeceğim ve size sonucu göstereceğim arkadaşlar. Evet, ben şöyle camın önüne geldim. Bu arada burası benim mutfak balkonum arkadaşlar. Burası da mutfağımın camı. Şimdi şöyle spreyimden camıma sıkıyorum. Daha sonra silme işlemine geçiyorum. İnanın o kadar parlaklık veriyor ki, yani şöyle marketlerden aldığınız cam sillere bin basar ya, öyle söyleyeyim size. Yani şiddetle bunu size öneriyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle açacağım ben. Şu tarafı da sileceğim. Şöyle göstereyim. Bakın şu kısımlarda oldukça lekelenmeler var. Tekrar şöyle sıkıyorum. Ve camımı şöyle siliyorum arkadaşlar. Pırıl pırıl yapıyor. Gerçekten hiçbir şekilde leke bırakmıyor. Yapın yani bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Dediğim gibi su lekesini kesinlikle tutmuyor. Ve böyle herhangi bir iz de bırakmıyor. Bakın. Şöyle tekrar siliyorum. Evet. Şimdi ben camımı sildim. Bir kaynar su getireceğim ve şöyle cama tutacağım arkadaşlar. Buğulanıp buğulanmadığını sizlere göstermek istiyorum. Evet, ben şöyle kaynar suyumu getirdim arkadaşlar. Bakın buhar çıkıyor. Şöyle camımın yanına tutuyorum. Hatta şöyle biraz gezdirmek istiyorum. Normalde böyle sıcak su veya buhar geldiği zaman bakın hiçbir şekilde gördüğünüz gibi buharlanma olmuyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın.
Ben çok memnun kalıyorum bundan. Şöyle tutuyorum bakın. Herhangi bir buhar meydana gelmiyor. Şu camıma geldim. Bakın bu camı ben temizlemedim. Şöyle tutuyorum. Gördünüz mü arkadaşlar buharlanmayı? Gördüğünüz gibi camda buharlanma meydana geldi. Ama diğer camımızda kesinlikle buharlanma meydana gelmiyor. Bakın nasıl buharlandı, gördünüz mü? Bakın bir de tekrar şu sildiğim cama geliyorum. Çaydanlığımı tutuyorum. Hiçbir şekilde buharlaşma olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın bir de şu camı tekrar göstereyim. Gördünüz mü buharlaşmayı? Hala duruyor. Bakın. Ama burada sildiğim yerde kesinlikle buharlaşma meydana gelmiyor. Arkadaşlar bu karışımı aynalarınıza da uygulayabilirsiniz. Aynı şekilde şu karışımı aynalarınıza da uygulayabilirsiniz. Kesinlikle aynalarınızda da buharlaşma meydana gelmeyecek arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bakın buharlaşma mevcut. Dediğim gibi aynalarınıza da yapabilirsiniz. Camlarınıza da uygulayabilirsiniz. Özellikle mutfaklarda, hani diyorum ya, yemekten dolayı, yemek pişirdiğimizden dolayı çok fazla bir şey meydana geliyor. Buharlaşma meydana geliyor. Ama dediğim gibi bununla temizlerseniz, bu karışımla temizlerseniz kesinlikle herhangi bir buharlaşma meydana gelmez. Camlarınız da tertemiz kalır. Zaten böyle bir buhar görüldüğü zaman çocuklar hemen o cama bir gider. Oraya bir şekiller yaparlar. <laughs> Ondan sonra kuruduktan sonra camın halini siz düşünün, artık tahmin edebiliyorsunuzdur. İçerisinde zeytinyağı olduğu için gerçekten lekeleri tutmuyor. Buharlaşma da yapmıyor. Bakın önden sildim ben bu camı, şimdi tutuyorum ve buharlaşma meydana gelmiyor arkadaşlar. Gördünüz mü?
Yeni sildim ve kesinlikle buharlaşma olmuyor arkadaşlar. Az önce gördüğünüz gibi buharlaşma meydana gelmişti. Evet. Ben burada videomun sonuna geldim arkadaşlar. Dediğim gibi bu karışımı mutlaka yapın, uygulayın. Camlarınızı bu karışımla silin arkadaşlar. Marketten böyle cam silme suyu almanıza kesinlikle gerek yok. Bunu yapın, kullanın, inanın camlarınız eskisinden daha parlak oluyor. Bana güvenin arkadaşlar. Ben memnun kalmadığım hiçbir şeyi sizlere önermiyorum. Bunu biliyorsunuzdur ama bunu kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Yapın. Aynalarınıza da yapın. Banyodaki aynalarınız mesela duştan sonra çok felaket bir şekilde buharlanma meydana gelir. Yapın arkadaşlar. Aynalarda da kesin çözüm oluyor ve kesinlikle buharlaşma meydana gelmiyor. Evet arkadaşlar, ben bugün videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.